Gözlerini fazladan açsınlar. Tamam koçum. Merak etmeyin. Bu sitenin çevresinde yirmi dört saat iki ekip devreye gezecek artık. Burada güvendesiniz.
Hayır Yavuz. Biz hiçbir zaman burada güvende olmayacağız. Artık yaşadığımı biliyorlar. Bugün bana saldıranlar kolay kolay pes etmeyeceklerdir.
Ee, yani ne olacak o zaman?
Şu anda beni koruyabilecek tek yer Yunanistan Gizli Servisi. Benim bir an önce Yunanistan'a dönüp gizli servisten koruma desteği almam lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sizin bu gizli servisin sen ölmediğinden haberi var mıydı?
Tabii ki vardı. Bu operasyonu beraber hayata geçirdik.
Operasyon?
Amacımız önce Zeus'u, sonra da diğer kara para çetesi reislerini yakalatmaktı. Ben onlardan para çalıp sonra da kaybolarak kendimi oltadaki yem haline getirdim. Onlar da benim peşime düşünce oltaya gelmiş oldular. Anlayacağın ben hala iyiler için çalışıyorum Yavuz.
Tamam, güzel. Güzel de sen Yunanistan'a dönünce Sofya ne olacak? Tam annesini bulmuşken ondan
Operasyon sona erdiğine göre gizli servis Sofya'yı da koruyacaktır. Yani Sofya benimle birlikte Yunanistan'a geliyor.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yandı, kim uyandı?